Hah. Halloldu mu kardeşim? Tamam. Ver durağın adını. Telefonunu da alayım. Tamam. Sağ ol dostum. Tamam. Sağ ol, sağ ol.
Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Birileri benimle uğraşıyor ve bunun bedelini ağır ödeyecekler. Sen şu pasaport işini ne yaptın?
Asıl kötü haber o Alara. Ya benim adam yakalanmış. Yani başkasına bakıyorum ama o iş biraz yaş gibi.
Kahretsin. Para yok, pasaport yok. Nasıl kaçacağım ben buradan ya?
Bir sen akıllısın değil mi Alara? Şeytan azapta gerek. Biraz azap çek bakalım.
Tamam hayatım tamam. Hadi ben seni arayacağım. Hadi bay bay. Ne haber?
İyidir Volkan senden.
Kuzen. Ben bittim ya bittim. Kafayı yiyeceğim.
Ne oldu?
Abi. Damla bana nefes aldırmıyor ya. Delireceğim. Daha evlenmeden böyleyse evlenince kim bilir ne olacak.
Evlenmezsin o zaman. Mecbur musun yani?
Abi saçmalama. Damla kaçırılacak kız mı? Güzel, eğitimli, iyi bir aileden geliyor. Çok da yakışıyoruz. Hem sen niye öyle kestirip attın? Dertleşiyoruz şurada.
Yani bu saydıkların bir kadınla evlenmek için yeterli mi bilemedim.
Yılların bekarıyla evlilik konuşursan böyle olur işte. Abi ben Damla'yı seviyorum. Artılarını bir tarafa, eksilerini bir tarafa yazarsak onunla evlenmek için, ayrılmak için bulacağımdan daha fazla sebep bulurum.
Bir kadınla hayatını geçirip geçiremeyeceğini anlamak için muhasebe defteri tutmana gerek yok ki. Bilirsin zaten. Odur ya da değildir.
Vay. Müzmin bekar kuzenime bak sen ya. Abi ben de merak ediyordum bu kadınlar niye senin peşinde diye. İşte tam bu yüzden senin peşindeler. Sen diyorsun ya ben o aşk meleğini arıyorum diye. Onlar da alıyorlar kokuyu. O melek benim, o melek benim diye kanat çırpıp duruyorlar. <laughs> Bravo ama. Ben kullanırım bunu.
Yahu evleneceksin. Şu uğraştığın şeylere bak. Kız sana tasma taksa yeridir.
Abi bakma sen bana ya, benim dilimde.
Şu koca şirketi yönetmek, Alara'yı yönetmekten daha kolay ya. Olacak şey değil. Neyse. Sonuçta okula yazdırdık. Bitti bu iş.
Yazdırdın da giderse tabii.
Giderse ne demek ya? Gidecek tabii. İyice bir çektim kulaklarını. En azından bir süre daha problem çıkarmaya cesaret edemez.